Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Erdem. Uzun zaman oldu biliyorum. Neyse çok uzatmayacağım. Videoya like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Sözüm olduğu için Five Nights at Freddy's çekme sözüm olduğu için bu videoyu yapıyorum. Türkçe dublaj olur mu olmaz mı şu an bilemiyorum ama öyle arkadaşlar. Umarım dublajlı izlersiniz. Ben zaten şu anda editte yazarım dublajı var mı yok mu. Ekranda görürsünüz. Kimsenin de vakti çalınmamış olur. Öyle. E, şimdi arkadaşlar oyunu açtım. Birkaç ayar yaptırdı işte parlaklık ayarı falan. Play Security Breach diyorum. New Game dedim, başlattım. Uyarı. Jump scare varmış bu oyunda.
Bayanlar ve baylar, oğlanlar ve kızlar, Fazbear Eğlence her birinizin alkışını bekliyor. Tek ve yegane Freddy Fazbear.
Yeniden şarj olmak istiyorsak Fazwatch'ımızı takip edecekmişiz. Freddy biz miyiz? Güvenli modu açtı. Arkadaşlar Five Nights at Freddy's, Five Nights'ın Allah kahretmesin. beş gece Freddy'nin evinde oyunlarının hiçbirini oynamadım.
Gösteri şimdi mi? Ama ama bir sorun var, olmaz ki. Şarjım tam anlamıyla dolmadı.
Şşş, biraz sessiz olur musun?
Kim söyledi onu?
Ben söyledim. Aşağıdayım.
Aşağıda nerede? Hala seni göremiyorum.
Tamam dinle. Sen uyuyordun. Ben de gizlice senin göğsündeki yere girdim.
Göğsümdeki yer derken? O bahsettiğin yer doğum günü pastaları ve pinyatalar için ayrıldı. Oyun oynamak için güvenli değil ki.
Ha.
Ha, işte buradasın. Tarama tamamlandı. Ne kadar garip. Misafir profilin bana hiç tanıdık gelmedi. Kimsin sen?
Ee, adım, adım Gregory.
Gregory. Hmm. Bunu ana ofise bildirmek zorundayım. Ha. Bağlantı hatası. Ana ofisin ağına erişemiyorum.
Bu o. Bağlantılarını kesti. O beni bulana kadar yardım çağırama diye. Bağlantını kesti.
Kim? Seni arayan kişi kim? Annen mi?
Şşş, ayak sesleri duyuyorum.
Window nerede ya? Dış, Window'dan dışarı bak diyor da.
O kişi güvenlik görevlisi. Sana yardım edebilir.
Hayır, hayır ona güvenmiyorum.
Neden?
Kim olduğunu bilmiyorum. Ama beni arıyor. Bu arada benimle daha sessiz iletişim kurabileceğin bir yol yok mu?
Ah, bunu al. Bu yeni mi yeni Freddy Faz saati.
<coughs> Bu nasıl oyun lan? Wow.
Bu da neydi şimdi?
Sana şifreli bir mesaj gönderiyorum.
Merhaba Gregory. Benim Freddy. Ana girişe kadar sana eşlik etmek için buradayım. Ama bu odadan çıkış iznim yok ne yazık ki. Yine de dert etme. Şuradaki duvarda duran düğme arka kapı erişimini sağlayacaktır. Şimdi sana erişim izni veriyorum.
Halletti kral. Button bulacağız arkadaşlar. Siz duydunuz zaten. Odanın dışında mı içinde mi artık? Abi bu oyun birazcık şeymiş. Birazcık şey gibi. Beklediğim gibi diye. <laughs> Keserim araları zaten de. Button nerede acaba? Button. Özlediniz mi arkadaşlar oyun videosunu? Böyle bir video bekliyor muydunuz? Oğlum konuşmayı unutmuşum. Ben çok boş yapabilen bir insandım bir ay önce. Nerede? Button. Oğlum button bulacaksın dedi bana. Tam yerini söylemiş mi? New message değil, read message. There is a button on the wall. Duvarın üstünde dedi. Ha, duvarın üstünde demiş. Ben niye salak salak dedi bu. Duvarın üstünde bir duvar şey var dedi. Button var dedi ama nerede button? Ben mi körüm abi? Şu lan işte ya. Tamam.
Aferin Gregory. Bakım odasının içinde açık bir havalandırma olmalı. Havalandırmanın içinden tırmanıp kapıyı açmalı ve beni buradan çıkarmalısın.
<coughs> Ananı satayım kapıyı. Ha. Havalandırma ventilation sistem burası mı abi? Burası.
Ben Gregory'yim. Küçüküm ben küçük.
Hadi Gregory. Yapabilirsin aslan oğlum benim. Yapamam baba, yapamam. Yaparsın aslan oğlum. No problem Gregory, I'm here with you.
Bu akşamki performansın harikaydı. Teşekkür ederim. Saçların çok güzel. Kuyruğun harika. Herkes seni izliyordu. Seni herkes sever. Herkes senin gibi olmak ister. Sen en iyisisin. Teşekkür ederim. Ben en iyisiyim. Ben en iyisiyim.
Tamamdır.
Hayranların şu anda seni izliyor. Biliyorum.
Deli kız ya. Deli kadın uzak dur benden. Havalandırmada mutluyum ben. Koşabiliyorsam ve eğilik durumdayken bu birazcık beni üzer. Ya kovalamaca falan ben. Abi burada kötü şeyler oluyor. Nereye gideceğim ben? Allah'ım bana yardım et. Bana yol göster. Flash'ımız falan yok değil mi? Abi biraz biraz fazla mı uzun sürdü? R- Yine aynı kız, kadın mı? Farklı biri de olsa güzel gitar çalıyor. Bu oyunun amacı ne acaba? Hikayemiz ne? Ya bir çocuk çocuk olarak doğduk.
Farklı. Gitar çalmıyor artık.
Bayanlar ve baylar, ziyaretiniz için teşekkürler ve umarım gösteriyi beğenmişsinizdir. Freddy ve ekibi çok yoruldu ancak bir haftalık planlı bir bakımın ardından hepsi sahneye geri dönebilecektir. Lütfen binanın ön kısmına doğru ilerleyin. Ücretsiz ve sınırsız soda içebilmeniz adına bir kupon ve bardak da alacaksınız. Ayrıca burada meydana gelebilecek her türlü sorumluluktan bizi kurtaran yasal bir sorumluluk reddi beyanı imzalayacaksınız. Harika bir gece dileğiyle ve yakında tekrar görüşmek üzere.
Ananı satarım seni. Oğlum kovalamaca falan yaşamayalım ya. Freddy Fazbear neredeydi? Buradasın değil mi? Freddy, are you here man? Hello. O nasıl göz öyle? Haşmetlim benim. Yandan mı açacağız? Yandan açalım. Come on man.
Ah, aptal kapı açılmıyor.
Aa, kapıyı açmak için fotoğraflı geçiş kartına ihtiyacın var. Üzgünüm, nedense zaten sende olduğunu varsaydım. Peki, tezgahlardan birinde rahatlıkla bulabilirsin.
Uh, find a Freddy photo pass. New message niye yok? Read, read message de yok. Map ha map. Missions. Find a Freddy photo pass. Nereden bulacağım onu aşkım? Ya kamera falan da mı kontrol edeceğiz? Allah'ım. Photo pass bulmam gerekiyor. Nereden bulurum photo pass'i ben? Bir de güvenlik ablamız vardı. Ona yakalanmadan mı? Oğlum ben bunu böyle sadece hikaye tabanlı bir oyun sanıyordum. Vallahi korkunç olduğunu bilmiyordum lan. Korkuyorsak da aman aman korkmayız diyordum. İyi bari route sistemi kolay gibi. Party Fowl bulduk Allah'ım. <sighs> We paid for the Glam Freddy Mega Deluxe Party Package and Freddy broke down as soon as he got on stage. We paid to have him at the table and sing happy birthday. He was supposed to give her the cake. My daughter's birthday has been ruined. I demand. Diyor ki Freddy Fazbear'e biz para verdik. Doğum gününde, kızımın doğum gününde oynaması için ama o diyor yapmadı. Onun doğum gününü mahvetti. Paramızı geri istiyoruz diyor. Tuşa basmayacağım. Bunun mesajı niye bana geldi? Ben Freddy'nin babası mıyım, annesi miyim dostum? N-word pass card gibi bir şey lazım bize. The main stage. Birileri acı, acı çekiyor. Oğlum ben bu oyunu bitiremem ki. O kartı ben bir bulayım da. Hello? Abi nereden bulacağım ben onu? Bana security kart lazım. Ne güzel gitar çalıyorsunuz hanımefendi. Burada ne oluyor ya?
Buraya kartsız girebiliyorumdur kesin. Ha, iyi bari. Girememek daha çok işime geldi benim şu anda oraya. Hayat sevince güzel. Map, map açılsa aslında. Map açabilsem. Map yok. Missions'tan Find a Freddy Photo Pass. Nereden bulurum ben bunu? Ceset falan mı var? Ceset mi bulacağız? Freddy Photo Pass lazım bana. Hello? Save aldı. Ha, Freddy gerekiyor. Aha. Hello? Hello sir? Anyone here? Abi burası çok karanlık. Hakan abi neredeyim? Ya girebildiğim bir yer ya. Hayır ya. Photo Pass buldum. Yay.
Şimdi gel ve beni çıkart lütfen.
Burası açılmayacak mı? Geliyorum aşkım senin için. Koş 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 koş. Gregory koş oğlum. Koş oğluşum. Neredeydi bizim Freddy Fazbear? Burada değil de en son en önde herhalde. Ne haber kadın? Kendini övmeye devam mı? Freddy, I'm coming for ya. Neredesin lan? Kapının önünde herhalde. Jumpscare yiyecek miyiz? Aman ha ki.
Gitme zamanı süperstar. Yapabileceğini biliyordum. Seni buradan nasıl çıkarabileceğimi biliyorum. Göğsümdeki boşluğa geri tırman. Hala vaktimiz var ama acele etsek iyi olur. Eğer yakalanırsam buraya, yani odama geri dönmem gerekir. Tünellerden ana çıkışa kadar sana eşlik edeceğim. En güvenli yer orası.
Tamam ama etrafta dolanırken dikkatli olsan iyi olur. İçindeyken ezilip büzülmek istemem.
Buraya nasıl sığıyorum ben ya? What the heck is that? Ben Freddy'yim. Pilim bitiyor Allah'ım. Kolay gelsin dayı.
Hey! Küçük çocuk! Eğer aşağıdaysan bir şey söyle.
O burada. Geri dönmeliyiz.
Merak etme Gregory. Yakalanırsak bile benimleyken güvendesin. Asla beraber olduğumuzdan şüphelenmez. Yine de ondan uzak dursak daha iyi olur. Eğer odama geri gönderilirsem hiçbir zaman gece yarısından önce lobiye varamayız.
Hello sir. Where are you sir?
Kırıldığını hissedebiliyorum.
Endişelenme, bir şeyim yok.
Hayır, bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyorum. Seni ilk yardım noktasına götüreceğim.
Ama zamanımız yok ki. İyiyim ben.
Enter first aid mi?
Freddy, odanda olman gerekiyordu.
Aa, Vanessa Hanım, buraya nasıl geldiğim konusunda hiçbir fikrim yok.
Doğru. Bu akşamı da mahvettin zaten. Sistemin hata verdi. Tüm gösteri mahvoldu. Yedek parça ve servis yüzünden daha az enerji tüketiyorsun. Bunun güvenlikle alakalı olduğunu söylediler. Halledilmesi gereken bir şey daha var.
Ben özür dilerim.
Tamam. Bak, on beş dakika sonra kapatıyoruz. Ve çocuğun biri buralarda bir yerde saklanıyor. Eğer bir şey görürsen hemen beni haberdar et. Diğerlerini de uyardım. Şimdi odana geri dön hadi.
Hı.
Sana benim peşimde olduğunu söylemiştim.
Ona hiçbir şey söylemedim. Seni güvende tutacağım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim bebeğim. Nereye gidelim? Where are we going, Freddy Fazbear? Freddy Fazbear, where are we going, brother? What happened? Buraya makineler giremez diyor. Çıkış yapmama izin vermiyor.
Neredeyiz biz?
Şu anda Pizzaplex'in altındayız. Buradaki tüneller tüm ilgi çekici mekanları birbirine bağlar.
Nereye istersek oraya gidebilir miyiz?
Tabii ki. Fazbear patlaması, Monty Golf, Roxy yarış yolu... Bunların hepsi personele açık. Tabii yeterince etkiliyse. Misafirler asla buraya alınmaz ama senin durumun birazcık özel. Yani.
Enerjimiz bitiyor, eyvah. No way. Freddy ile enerjimiz bitiyor. Burada kalmayalım ya. Freddy'nin enerjisi bittiğinde bize yardım edebiliyormuş.
Gerçekten, gerçekten çok üzgünüm. Seni bulduğumda şarjım neredeyse bitmek üzereydi. Hatta çok azdı. Sen bensiz devam etmelisin. Eğer bir sorunla karşılaşırsan Faz saatinden ben sana rehberlik ederim.
Freddy, kendi başıma devam edemem ki. Ağzına sıçtımın ya.
Hadi bekleyeyim oğlum burada şarj olurken hadi. Bekleyelim burada. Ruhuma ruhuma bakmasaydı belki beklerdik. Canavar geliyor mu? Taptan bir bakalım. Chica yemek yerken yakalanmış. Diyor ki yok edilmeli o yemekler. Abi bu, bu oyunu kim tasarladı ya? Ne, ne bu? Use diyor. Override your most recent save. Yes. Ha, save noktasıymış. Kapılar.
Hah, bu Chica. Belki bir şeyle onun dikkatini dağıtabilirim.
Ananı s- Oğlum bu oyun böyle bir oyun mu? Mına ki ben hikaye oyunu. Retry. <laughs> Çığlık atmam sanıyordum da. If you're lost, check the missions page of your Fazwatch hints on your next objective. Okay. Bir şeyle onu diyor. Şuradaki şeyler. Okay. Ya beni gördü. Ananı s**eyim, kaç. Ya ananı s**eyim! Oğlum nasıl bu kadar hızlısın? Tövbe tövbe. Retry. <laughs> Tövbe, çok çok küfür etmemeye çalışsam iyi olur aslında. Ananı patlatacağım şimdi. Onu şey yapıp önce onu şey yapıp sonra geri odaya döneceğim herhalde. Tamam. Hadi. Şimdi diyor ki when you're crouching, the bots will have harder time to find you. Means you are not visible. Looking for you. Sarı beni aradığı anlamına geliyormuş. Mavi bot şeyler beni görmüyormuş. Kırmızı da beni bulduğundaki e, şeyiymiş. Yani C T R L ile eğil diyor. Ya ananı s- ya o ya oğlum ben çok küfür ediyorum. Oğlum dünyanın en basit basic levelinde. Check the map in your Fazwatch. Dur ona basıp geri kaçamıyorum. Demek ki içeri kaçacağım.
Bu alana girmek yasak.
Gittin mi Chica? Chica gittin mi bebeğim? Tamam iyi. Olaya gel ya. Stamina'yı düşürür diyor. Okey. You can't run forever diyor. Sonsuza kadar koşamazsın diyor bana ya. Allah Allah. Abi bu oyun biraz... Ben normal şeyi mi oynasaydım? Five Nights at Freddy's oynasaydım mı? Bu oyun da zor. Ne anladım ben bir boktan arkadaşlar. Ben zor oyun oynamak istemiyorum ya. Gidiyorum ama hadi bakalım nereye gidiyorum. Save alalım ya. Bismillah.
İşte buradaymışsın. Aa! Aa!
Ya niye beni peşliyorsun dayıcım sen?
Kayıp mı oldun?
Yes I am.
Kayıp oğlan buraya gel.
Oğlum Freddy niye bize yardım ediyor? Baş düşmanımız Freddy değil mi bizim ya? Hayır ya.
Aferin Gregory. Bir güvenlik ofisi buldun. Burada güvende olmalısın. Kapılar görevlileri acil durumlarda ve özel durumlarda koruyabilecek şekilde dizayn edildi. Ka- kapılar kapalı kaldığı sürece, yani yeterince güç oldukça.
Freddy, sadece yüzde on beş güç kalmış. Ve birisi kapıyı zorluyor. Ne yapacağım ben?
Endişelenme. Güvenlik masasında bir arayüz görüyor olmalısın. Bekle, sana erişim izni vereyim. Oldu. Şimdi güvenlik protokollerini aktive edebilirsin.
Connect to security system, hadi.
Faz saatin güvenlik kamera sistemine bağlandı. Hadi, saatinden haritayı bir kontrol et. Minik haritadaki kutular erişebildiğin güvenlik kameralarını sembolize ediyor. Eğer kameraların hareket sensörleri bir şey algılarsa, kırmızı alarm ikonlarını göreceksin. Kameraların arasında geçiş yaparak ofisten çıkıp lobiye gidecek güvenli yolu bulabilirsin.
Arkadaşlar ben bu oyunun diğer FNAF oyunlarına benzediğini bilmiyordum. Use switch between... Okey, biliyorum onu nasıl yaptığımızı öğrendim. Dur dur. Ben bu oyunun diğer FNAF oyunlarına benzediğini bilmiyordum. Çok farklı sanıyordum. Yine aynı bokun lacivertiymiş. O yüzden daha önce yapmadığım bir e, kötülük yapacağım size. Benim için, kendim için iyilik, sizin için kötülük. Ben bu FNAF oyunlarını oynayamıyorum. Oynayamam bu oyunu ben. yirmi bin like atarsanız ikinci bölümü gelecek. Öyle yirmi bin like de gelmez muhtemelen. <laughs>